Herkese merhaba ve EdebiyatLab kanalına hoş geldiniz. Bugün Türkçe dil bilgisinin en temel konularından birini, yani soyut ve somut anlamı hep birlikte netleştireceğiz. Günlük hayatta kullandığımız kelimelerin aslında ne kadar farklı katmanlara sahip olduğunu keşfetmeye hazır mısınız? O zaman hiç vakit kaybetmeden başlayalım. Önce somut anlamla başlayalım. Somut anlam dediğimiz şey aslında oldukça basit. Fiziksel bir varlığı olan, yani beş duyu organımızdan en az biriyle algılayabildiğimiz her şey somuttur. Görebildiğimiz, duyabildiğimiz, dokunabildiğimiz, tadabildiğimiz veya koklayabildiğimiz her varlık bu gruba girer. Bu varlıkların genellikle belirli bir maddesi ve şekli vardır. Örneğin, soğuk kış günlerinde burnuma gelen yanık odun kokusu köy günlerini hatırlattı cümlesini ele alalım. Buradaki odun kelimesini düşündüğümüzde onu hem görebiliriz, hem dokunabiliriz, hem de bu cümlede olduğu gibi kokusunu alabiliriz. İşte bu yüzden odun kelimesi somut bir anlama sahiptir. Şimdi gelelim madalyonun diğer yüzüne, soyut anlama. Soyut anlam, beş duyu organımızla doğrudan algılayamadığımız kavramlardır. Bunlar varlığını aklımızla, zihnimizle, sezgilerimizle veya inançlarımızla kabul ettiğimiz duygular, fikirler ve niteliklerdir. Mesela, gençliğinde yaşadığı büyük huzursuzluk aklına geldi cümlesindeki huzursuzluk kelimesini düşünelim. Huzursuzluğu göremezsiniz, duyamazsınız veya ona dokunamazsınız. O, sadece hissedilebilen, zihinsel bir durumdur. İşte bu yüzden huzursuzluk soyut bir kavramdır. Sevgi, nefret, cesaret gibi kelimeler de soyut anlama güzel örneklerdir. Peki, bir kelimenin soyut mu yoksa somut mu olduğunu nasıl anlarız? İşte size birkaç pratik taktik. İlk olarak, kelimeyi duyduğunuzda kendinize şu soruyu sorun. Bunu beş duyumdan biriyle algılayabilir miyim? Eğer cevap evet ise kelime somuttur. Sadece zihninizde bir fikir ya da duygu olarak canlanıyorsa o zaman soyuttur. İkinci bir taktik ise fiziksel eylem testidir. Sözcüğün işaret ettiği şeyi elinizle tutabilir, taşıyabilir veya kırabilir misiniz? Mesela bir kitabı taşıyabilirsiniz çünkü kitap somuttur ama bir öfkeyi taşıyamazsınız, onu ancak hissedebilirsiniz. Bu yüzden öfke soyuttur. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve bu tür içeriklerin devamı için kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.